Herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kurabiye tarifiyle geldim. Hem de çok çok lezzetli bir kurabiye tarifi. Bu aralar gördüğünüz gibi sık sık kurabiye hazırlıyorum. Hem hazırlaması çok kolay hem de lezzetli. Bu tarifimi nasıl hazırlamışım buyurun beraber izleyelim. Hemen kurabiyemin hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Oda ısısında güzel bir şekilde yumuşatılmış 125 gram tereyağımı yoğurma kabımın içerisine aldım. Ardından bir adet yumurta ve bir çay bardağı ayçiçek yağını ekliyorum. Ardından bir çay bardağı yoğurdu ekliyorum. Ve spatula ile malzemelerimi şöyle birkaç tur karıştırıyorum. Ardından bir paket vanilyayı ekliyorum. Ve bir çay kaşığı dolu tepeli olacak şekilde kabartma tozu ekliyorum. Tekrardan birkaç tur karıştırıp unumu ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Yanıma aldığım 2,5 su bardağı unu bir seferde değil de şöyle 2-3 seferde azar azar kontrol bir şekilde ekliyorum. Spatulayı çıkarıp hemen elimle yoğurmaya başlıyorum. Katı yağ ile hazırladığınız kurabiye hamurlarında yağın kıvamı, yani oda ısısında güzel bir şekilde yumuşaması önemli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Tereyağı veya margarin istediğinizi kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birazcık yoğurup kıvamına baktım. Tekrardan kalan unu da ekledim. Ve hamurum biraz daha cıvık, biraz daha un istiyor. Tekrardan yarım su bardağı unumu yanıma aldım. Su bardağı ölçüm 200 milimlik su bardağı. Su bardağıyla unu ölçerken silme olacak şekilde kullanıyorum. Kurabiye hamurumu seri bir şekilde yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi birazcık daha, çok az daha un istiyor. Bir yemek kaşığı tepeli olacak şekilde un ekledim. Toplamda 3 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un kullandım. Unu eklerken 2,5 su bardağından sonrasını kontrol bir şekilde azar azar ekleyin. Sizde daha az ya da daha çok olabilir. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması gerekiyor.
Kurabiye hamurumu hazırladım. Kenara aldım. Hemen iç harcımı hazırlıyorum. Genişçe bir kasenin içerisine 1,5 su bardağı toz şekerini aldım ve gördüğünüz gibi 1 su bardağı, yani yarım su bardağı ceviz ve üzerine kavrulmuş susam ekledim. Toplamda 1 su bardağı kullandım. Ardından 1 su bardağı tahinimi de ekleyip bu malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Susam kullanmak istemiyorsanız bir tam su bardağı ceviz kullanabilirsiniz. Ve iç harcım hazır. Bunu da kenara alıp hemen hamurumu alıp kurabiyeme şeklini vermeye geçiyorum. Masamın üzerine yağlı kağıdı aldım ve hamurumun 3'te 1'ini, yani 3'e böldüm. Bir parçasını alıp yağlı kağıdın üzerinde öncesinde şöyle elimle bastırıyorum. Tekrardan üzerine bir tane daha yağlı kağıt serip gördüğünüz şekilde merdane ile yağlı kağıdın arasında hamurumu inceltiyorum. Hamurumu açarken hamura kare formu veriyorum. Yuvarlak değil de şöyle biraz daha kare olmasına özen gösterin. Kenar köşesini düzeltip tekrar merdane ile hamurumu büyütüyorum. Kalın bir hamur olmasın. Biraz ince olması gerekiyor. Ve hamuru istediğim inceliğe getirdim. Tabii ki de çok fazla ince olmasına da gerek yok. Sararken kırılır, parçalanır. Buna da dikkat edelim. Ve hazırladığım iç harcımı da 3 parçaya böldüm. Bunu da hamurun üzerine yayıyorum. İsterseniz hamuru 2 parçaya bölüp o şekilde daha büyük de açabilirsiniz. Tercih sizin. İç harcımı hamurun her tarafına gelecek şekilde düzgünce yayıyorum. Ve iç harcım da tamamdır. Yağlı kağıdın ucundan tutup gördüğünüz şekilde iki parmak genişliğinde iki kez katlıyorum. Ve tam katladığım kısmın dibinden kesiyorum.
Şöyle hafifçe kenarını, köşesini düzeltip hemen kesmeye geçiyorum. Benim elimde bu şekilde bir aparat var. Onunla kesiyorum. İsterseniz bıçakla da kesebilirsiniz. Şekli size kalmış arkadaşlar. Ve kurabiyelerimi yağlı kağıt serdim. Tepsimin içerisine diziyorum. Bu arada fırınımı 170 derece alt üst ayarda ısıttım. Kurabiyelerimi güzel bir şekilde ısıttım. Fırında üzeri hafifçe pembeleşinceye kadar pişiriyorum, bekletiyorum. 160 ya da 170 derece fırında kurabiyelerinizi pişirebilirsiniz arkadaşlar. Her fırının pişirme süresi farklı. Bütün hamurum bitene kadar kurabiyelerimi gördüğünüz şekli verip, yani iç harcımı sürüp katladım, kestim, tepsiye dizdim. 1,5-2 tepsiye yakın kurabiye çıktı. Benim tepsiler büyük olduğu için 1,5 tepsi. Ve kurabiyemi ısıttım, fırına gönderiyorum. Üzeri hafifçe pembeleşinceye kadar fırında bekletiyorum. Gördüğünüz gibi kurabiyelerim pişti. Fırından çıkarttım. Kenarları, üzeri çok az pembeleşince çıkarıyorum ve soğuyana kadar kurabiyelerime dokunmuyorum. Soğuduktan sonra servise geçiyorum. Hemen servis tabağıma dizip üzerine pudra şekeri serpiştiriyorum. Kurabiyelerinizi buzluğa kaldıracaksanız pudra şekeri dökmeden sade olarak buzluğa kaldırın. Daha sonra servis ederken pudra şekeri dökebilirsiniz. O kadar lezzetli oldular ki hamuru kıyır kıyır, içi bol tahinli, cevizli, çok lezzetli bir tarif oldu arkadaşlar. Denediğinizde siz de göreceksiniz. Bu güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.